Super Bear Adventure oyunda bildiğim tüm bug'ları ve detayları gösteriyorum. Ama benim bildiğim, eğer bilemediğim varsa ve sizin bildiğiniz varsa yorumlara da yazabilirsiniz. Bu aslında bir bug arkadaşlar. Şimdi şu salıncak var ya. Bu salıncakta iki tane detay var. Birinci detay, detay değil ama birinci bug. Salıncağın bu üstüne çıkıyoruz arkadaşlar. Çık. Çık artık. Çıktık ya. Şimdi küçük adamlarla geri ilerliyoruz böyle. Sonra böyle salıncağı bayağı bir sallandırıyoruz. Hatta uçtum, bu adamın kafasına geldim böyle. Gördüğünüz gibi böyle salıncak sayesinde böyle bayağı uçabiliyoruz. Bekle, yine yapacağım. Böyle bekleyin. Bak. Hop. Oo, bak nasıl da gittim söyleyeyim mi? Salıncağa bak. Dönüyor bayağı bir. Salıncaktaki ikinci detaydı. Şimdi şöyle durduralım. Şimdi salıncağı şöyle bir iteceğiz arkadaşlar. Bir ittik ya şöyle. Sonra durduralım. Kamera moduna geçelim. Burada salıncak bir hatam yazıyor burada büyük ihtimalle. Burada böyle bu salıncakta böyle bir detay var. Üçüncü detayımız, salıncakta iki tane detay vardı. Şimdi üçüncü detayımıza, yani bug'ımıza geçiyoruz. Şimdi şuradaki beyaz gördüğünüz gibi çiçekleri ezince böyle şey oluyor. Eziliyor. Gördüğünüz gibi eziliyorlar. Ama beyaz karanlıkta duran ve burada karanlıkta duran beyaz bir çiçeğe basınca gördüğünüz gibi eziliyor ama aydınlık bir şekilde eziliyor. Çıkınca da normal haline geliyor. Ezince de aydınlık oluyor. Bu yanlışlıkla mı olan bir şey yoksa oyun bilerek mi yapmış bilmiyorum. Şimdi dördüncü bug'ımıza geçelim. Şimdi hemen şuraya geldik ya. İki tane spamlayabiliriz. Yeter bu kadar. Şimdi bu ikisini üst üste yerleştiriyoruz arkadaşlar. Zaten yerleştirildi kendisi. Şimdi geliyoruz. Yanlışlıkla çarptım. Şimdi buradaki taşı alıyoruz. Hani 3 tane de spamlayabilirsiniz şuradaki taşları ama ben böyle yapmak istedim. Sonra buraya getiriyorsunuz. Biraz şöyle ittirelim, yakında dursun, yoksa bug olmayabiliyor. Bu bir uçma bug'ı.
Bu şu alttaki taşı alacağız arkadaşlar. Üst üste koyduğumuz taşların altındaki taşı alacağız. Aldık. Şimdi şu koyduğumuz taşın üstüne çıkıp biraz zıplayıp bunun üstüne çıkınca böyle uçma bug'ı oluyor. Tabii çok yavaş uçuyoruz. Böyle bir saat falan beklersek bayağı bayağı bir yukarı uçabiliyoruz. Bak ta yani çok fazla yukarı uçabiliyoruz. Hatta ben bunu kendi telefonumda denemiştim. Şu anki cihazdan da videoya almıştım. Üşenmezsem, editte üşenmezsem o anı koyabilirim. Oynuyordum telefonumdan. Ve böyle uçma bug'ı biliyorum ben. Öyle yaptım. Duşa gireyim çıkayım dedim. Yani bu böyle kalsın dedim. Duşa girdim. Çıkınca bu kadar fazla yüksekliğe ulaşmışım. Bak. Atlıyorum. Şu heykelin üstüne. Oha, heykelin üstüne geldim. Oha. Şöyle bir fotoğraf çekeyim ve kaydedeyim. Kaydettim. Evet. Böyle uçabiliyoruz. Hatta bu bug sayesinde şuradaki şeye, altın heykelin üstüne de çıkabiliyoruz. Böyle bak, gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadan bayağı bir yükseldim. Böyle bırakalım. Şimdi 5. detayımızsa arkadaşlar, Kar Vadisi'nin olduğu kısma gelip bu donmuş bir şelale var. Bunun arkasında böyle gizli bir geçit var arkadaşlar. Böyle kapı gibi belli olan bir yer olacaktır. Bunun böyle içine girebiliyoruz. Bunu açıp buradan da görmüş olduğunuz gibi Chica'nın büyümüş hali var ve yani oyunu kovanda bitirdiğimizde Chica'mız büyüyor ve burada da aynı o boyutta bir Chica var. Böyle buzun içinde kalmış. Bu da bir oyuna bir detay büyük ihtimalle. Şimdi dönelim. Bu kaçıncıydı ya? Kaçıncı bug'dı acaba? Unuttum, neyse. Bekleyin. Bir hatırlamam lazım. Evet arkadaşlar, daha deminki bug'ımız dördüncü bug'tı. Umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Şimdi beşinci bug'ımıza geçiyoruz. Yani beşinci detayımıza geçiyoruz. Beşinci detayımız arkadaşlar, buradan böyle geliyoruz. Gördüğünüz gibi burada böyle kapalı bir alan var.
Bu arada oyundaki bildiğim bazı göndermeleri de bulup onları da göstereceğim. Gördüğünüz gibi burada bir tane deremiz var. Böyle mağara gibi bir yer. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi bir delik var. Buradan göbek saldırısıyla buraya girebiliyoruz. Göbek saldırısı yapmanıza da gerek yok. Burası arkadaşlar bizim Moray'ı var ya, bizim kardeşimiz ve bilim adamı var biliyorsunuz. Hiç sevmem kendisini. Bilim adamı burada bizim kardeşimize deney yapmış ve kardeşimiz de zehirlenip Evet, geldik arkadaşlar. 6. detayımızsa ya bu, pardon, 6. bug'ımız da hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şimdi bildiğiniz üzere tırtırı öldürünce buradaki taş yukarı doğru geliyor. Yani bunun için tırtırı öldürmek gerekiyor ama o oyunda böyle bir bug var. Buradan göbek saldırısı bug mu bilmiyorum yani. Büyük ihtimalle bug. Oyun bilerek mi yapmış artık bilmiyorum. Buradan göbek saldırısı yapıp havaya uçup yani tekrar A'ya basıp B'ye basarak ileriye doğru uçtuğumuzda buraya tutunup yani hiç tırtıra dokunmadan burayı geçebiliyoruz. Böyle bir bak, hemen deneyeyim. Gördüğünüz gibi böyle. 6. Bug'ımız da böyleydi. Şimdi 7. bug'ımıza geleceğiz. Yani 7, pardon, 7. detayımıza. Evet, geliyoruz. Gidiyoruz şu anda. 7. detayımıza az kaldı. Arkadaşlar şimdi 7. detayımızsa buranın üstüne geliyoruz. Sonra burası tam kapanacakken kamera moduna geçiyoruz. Geçmemize de gerek yok aslında ama ben göstermek amaçlı geçtim. Şimdi burası açılırken altında bir böyle Kapitalus kafası var. Buradan böyle çıkıyoruz arkadaşlar kamera moduyla. Gördüğünüz gibi burada Kapitalus'un kafası var. Bu da gizli bir detay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada Kapitalus kafası var. Böyle inelim arkadaşlar şuraya. Bak şöyle gördüğünüz gibi Kapitalus kafası burada. Bu 7. yok. Evet, bu 7. detayımızdı. Şimdi 8. detayımıza geçiyoruz. Hemen ayı köyüne dönelim.
Şu anki yapacağımız şey aslında bir bug, detay değil ama bu yapacağımız şey bir bug arkadaşlar. Şimdi emoji bug'ı. Bu bug sadece 3 emoji ile çalışıyor. Bu Backrooms'taki görünmez olma emojisi, koca evdeki büyüme iksiri yani pardon, büyüme emojisi yani bu emoji. Böyle büyüyoruz gördüğünüz gibi. Üçüncüsü de böyle kafamızı üstten bastıran emoji. Şimdi hemen bug'ı gösteriyorum. İlk önce büyüme emojisinden başlayayım. Şimdi büyüme emojisini seçtik ya. Tam büyüyünce bu emojiye basınca uzun süre büyük kalıyoruz. Biraz bekleyince karakter kendisi düzeltiyor, böyle uyuyor. Kendisi düzeltiyor. Hemen yapsın bir. Bekleyelim. Gördüğünüz gibi uyudu. Böyle yaparak uzun süre büyük kalabiliyoruz. Hatta aynı şeyi görünmezlik ve kafamızı üstten bastıran şeyle de yapabiliyoruz. Hatta hem şimdi bununla deneyelim. Bak böyle kalabiliyoruz. Kağıt gibiyiz değil mi? Böyle kağıt gibi kaldık. Uzun süre yine aynı şekilde böyle kalıyoruz. Aynı şey bu emoji ile de geçerli. Gördüğünüz gibi şu anda görünmez oldum. Bakın görünmezim. Hareket edince düzeliyor. Bir de hemen şunu yapalım. Bakın böyle bir bug gördüğünüz gibi. Bu da emoji bug'ı. Bu bizim 8. detayımızdı. Pardon 8. bug'ımızdı. Şimdi arkadaşlar 9. bug'ımızsa duvarın içinden geçme bug'ı. Şimdi bildiğiniz üzere bu bug'ı kaldırdılar. 12.1 güncellemesiyle bu bug'ı kaldırdılar. Böyle top çağırıp iki defa zıplayıp bunun arkası duvarın içine geçebiliyorduk ama bu bug'ı kaldırdılar.